Ev Kaçkını'ndan hepinize merhabalar. Arkadaşlar, karanlığı görmüş olduğunuz üzere paranormal bir olay için karşınızdayım. Bugün terk edilmiş bir eve gireceğim arkadaşlar. Bu aralar sık sık terk edilmiş yerlere giriyorum. Yine onlardan bir tanesi olacak. Terk edilmiş bir eve gireceğim. Yine görüyorsunuz arka tarafım orman arkadaşlar. Şöyle göstereyim iyice. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya bismillah. Evet arkadaşlar, böyle bir ormanlıktayım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi burada terk edilmiş bir ev var. Oraya gireceğim. Bakalım bizi paranormal olaylar bekliyor mu? Yoksa hiçbir şey yaşamadan çıkacağız mı? Allah'ın izniyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar evi görüyorsunuz. Terk edilmiş. Yıllar önce terk edilmiş. Şimdi teker teker arkadaşlar içeriye gireceğim. Sanırım iki girişi var. Burasıymış böyle ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Koruma duamızı da okuyalım. Bismillahillezî la yedurru ma asmihi şey'ün fil ardi ve la fis-semai ve huves-semiul alim. İsmi sayesinde yerde ve gökte kimsenin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. O her şeyi işitir ve her şeyi bilir. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar böyle yerlere girerken sağ ayakla giriyoruz. Esselamun Aleyküm. Allah'ın selamıyla geldim. Kötü bir niyetim, art niyetim yok.
Şimdi arkadaşlar bunu birkaç kişi bana sordu. Neden böyle niyetini söylüyorsun diye. Yani şöyle düşünün. Birisinin evine gidiyorsunuz. Hırsız gibi sessiz sedasız girerseniz sizden ürker ve size zarar vermeye kalkar. O yüzden ben de cinlere karşı bir tedbir olaraktan niyetimin halis olduğunu belirtiyorum. Ki zarar görmeyeyim. Burada yine bir şömine var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gayet güzel, muntazam. Arkadaşlar bu arada o kadar soğuk ki soğuktan dilim sürçerse affola. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Oo, aşağısı ışığımız kuvvetli olmasa aşağı düşeriz vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burası tuvalet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. Ellezî yuvesvisu fî sudurun nas. Minel cinneti ven nas. Evet arkadaşlar, yerleri görüyorsunuz. Nasıl da çökme tehlikesi bile var yani. Çok dikkat etmek lazım yürürken bastığımız yerlere. Ya cin, buradaysan bana bir belirti ver. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 2-3 odası vardı burada. Onları gezdim. Ama daha bitmedi. Ayrı bir girişi de var. Sanırım orada da böyle 2-3 oda daha var. Oraya da gireceğim. Çok soğuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, görüyorsunuz yapıyı. Yıllar önce terk edilmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Oo. Burası resmen göçmüş. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kameraya <clears throat> elim dokundu. Selfie çubuğuyla çektiğim için yanlışlıkla elim dokundu. Kayıt o yüzden kapandı. Kaldığım yerden devam ediyorum. Burası arkadaşlar göçmüş. Gördüğünüz üzere harabe. Ama şurada buranın bir girişi var. Şimdi buradan gireceğim. Şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bismillah. Oh. Şöyle bakın arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan odalara gezmeye başlayalım. Esselamun Aleyküm. Allah'ın selamıyla geldim. Burada da bir yine eşyalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz içerileri. Evet, sizlere şöyle dışarıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Her yeri yine ağaçlarla kaplı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Ya Allah, ya Bismillah. Alo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı resmen oynuyor ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Bismillah. Evet. Şurada kapıda. Ya Allah. Bismillah. Evet arkadaşlar, şurayı gösteriyordum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Ya Allah. Ya Bismillah. Arkadaşlar, ışığımı burada bırakacağım. Bismillah. Bismillah. Hey. Hey. Ya Allah. Evet arkadaşlar, burası da böyle görmüş olduğunuz üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yerde kağıtlara bakıyorum arkadaşlar. Bir sürü evraklar var. Yani her gittiğim yerde böyle bulgular bulup burası neymiş, kime aitmiş, böyle yerler gördüğünüz gibi. Ya Allah, ya Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ah. Ah. Aşağı uçuyorduk be. Of. Arkadaşlar. Yemin ediyorum aşağı uçuyordum. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada bir bölme daha var arkadaşlar. Bir odaya daha giriyorum. Oo. Burada da yine bir sürü evraklar. Yine ışığımı bırakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bir kitap var. Acaba nedir? Ana! Allah! Bismillah! Kur'an-ı Kerim falan değildir inşallah. Yok. Oh, değil. Oh. Arkadaşlar hem çok soğuk hem de gerçekten çok ürkütücü bir yer. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah. Yani bildiğiniz sarmaşık bağlamış. O kadar uzun zamandan beri kullanılmıyor demek ki.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ulan bu kapı daha demin resmen oynadı. Yemin ediyorum sallandı. Of. Ah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Evet. Burası da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar tuvalet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Burası da mutfak herhalde. Dolap falan yok. Altta var sadece. Euzu bi kelimetillahi ittameti min şerri ma halak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuktan dualar okurken dilim sürçüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten bugün oldukça soğuk yine. Ya Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ya cin. Hey. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemin ediyorum kapıdan çıkmaya korkuyorum. Bütün odaları gezdim gezdim. Gezmediğim yer kalmadı sanıyorum.
Başka girişi var mı? Oraya bakacağım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ananı satayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya Allah ya Bismillah. Of. Evet, burası yıkılmış yer arkadaşlar. Buraya zaten bakmıştım. Şöyle tekrardan bakalım. Evet. Burası resmen yıkılmış. Yani insanın üzerine düşme tehlikesi bile var. O kadar çürük gözüküyor. Evet, buralarda Bismillahirrahmanirrahim. Yarattığın şeylerin şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terk edilmiş evi bütün odalarına girdim çıktım arkadaşlar. Şöyle tekrardan size dışarıdan göstereyim yapıyı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi her yerini gezdim. Yine orman arkadaşlar her yer. Ben ormandan yürüyerek sizi sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Yani böyle 10 dakika 15 dakika boş boş yürüyerek sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden burada kaydıma son vereceğim.
Şöyle durarak sizlere veda etmek istiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu soğukta sizler için böyle metruk yerlere gelip videolar çekiyorum. Kendimi tehlikeye atıyorum. Lütfen videolarımı beğenin, yorum yapın. Kanalım etkileşim haline girsin. Bu tarz videolarımı seviyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenmeden geçmeyin. Bol bol yorum yapın. Abone olmayan arkadaşlar kanalıma abone olsunlar. Kocaman bir paranormal olaylar çeken kanal olalım. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.